Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ya, bana çok soru soruyorsunuz. Çok merak ettiğiniz kısımlar var. Hele bu dönemde, hele geçenlerde Milli Eğitim Bakanımız açıklamalarda bunda kafanız yani çok fazla soru işareti var tabii ki. Biraz böyle o aldı, yani bana sorduğunuz soruların genelinin, çoğunluğunun sorduğu soruları toparladım ve bugün soru cevap videosu hazırlayacağım. Bu soru cevap videoları bence güzel oluyor. Çünkü aklınızdaki o soruları gidermiş oluyorsunuz. Ben yani bunu hissediyorum yani. Çünkü bu videoları çektikten sonra biraz böyle sorularınız azalmaya başlıyor. O yüzden bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Sizler de bize yani bu videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilirsin. Bildirimleri açmayı unutma. Tabii ki destek amaçlı bir like atarsan, bir beğeni atarsan bizi çok mutlu edersin. Hemen geçelim bakalım bugün ne işleyeceğiz? Bugün neler var? Sorularınız neler? Onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, ilk sorulardan başlayalım. Şu soru çok geliyor hocam. Yani biz sınav olduk. Birinci sınav olduk. İkinci sınav olacak mıyız? Arkadaşlar ikinci sınavı olacaksınız tabii ki. Çünkü birinci sınavı olduğunuz kısımda gördüğünüz konular farklıydı. Birinci sınavdan sonra göreceğiniz o konular farklı olacak. Adam onları tespit edebilmek için onlar öğrenilmiş mi, öğrenilmiş mi, öğrenilmemiş mi diye onlar için bir sınav olacak. Yani sınavınız olacak. İkinci sınavınız olacaktır. Ama ne zaman olacak, nasıl olacak onunla ilgili bir bilgi yok. Çünkü okullar zor açılır gibi duruyor arkadaşlar. İkinci döneme açılır diye düşünüyorum. Ve bu soru da çok geliyor. Hocam okullar açılmazsa sınav online olabilir mi? Yani biz birinci sınav olduk, ikinci sınav online olabilir miyiz? Veya hiç sınav olmayanlar var. Hocam biz hiç sınav olmadık. Bütün o işlediğimiz konulardan mı mesul olacağız? Evet arkadaşlar. Mesela şöyle, hiç sınav olmayanlar için bir tane sınav yapılacaktır. O bir tane sınav bütün o işlediğiniz konulardan olacaktır. Ama birinci sınav olanlar için de bir sınav daha yapılacaktır. O da o birinci sınavdan sonraki işlediği konuları soracaklardır. Bu şekilde düşünüyoruz ve online olur mu? Bence çok zor. Çünkü online olursa yani çok sıkıntı çıkar. <laughs> Çünkü aramızda çok böyle samimi olmayanlar var. Ki hak geçer diyebilirim. İşte ailesinden yaptıranlar olur. İşte ne bileyim takip olsa yani ne bileyim bir illa kamera kaydı olacak veya kamera olacak diye çocuk diyecek ki hocam benim kameram yok. Ne yapabileceksin? Hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden online olması çok sıkıntı, çok adaletli olacak bir şey değil aslında online. O yüzden online arkadaşlar çok da düşünmeyin yani online olacağını hiç sanmıyorum. Yani en azından birinci dönem olmazsa bile okulların açılacağı zaman ikinci dönem açılırsa ikinci dönemin başında yapılabilir. İşte ikinci dönemin başında yapılırsa ne kadar verimli olur? Öğrenci o aralıkta 15 tatilde belki unutacak yani o konuları. Onunla ilgili sıkıntı olabilir. Yani sıkıntılar var, elbet var ama arkadaşlar hayat devam ediyor. Biz bu sıkıntılara rağmen hayatımızı devam ettireceğiz, koşturacağız, çalışacağız. Hiç sıkıntı yapmayın.
Görüyorsunuz her türlü koşturuyoruz, her türlü video çekiyoruz ki bu eğitimden eksik kalmayın. İşte sıkıntılarınız varsa sıkıntılarınızdan giderin. Yani biz oturup konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ne bileyim müzikler yapıyoruz, şarkılar söylüyoruz. Yani biz bunları yapıyoruz hep beraber ki sizin o kafanızdaki, o sizdeki o stresi biraz olsun azaltabilmek için yapıyoruz. Bu da yani faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, diğer konu hocam işte okullar açılmazsa, işte hocam ya müfredat yetişmezse, hocam müfredatı yetiştiremezsek ne olur diye soruyorlar. Yani diyelim ki birçok okul, Türkiye'nin %50'si diyelim müfredatı yetiştiremedi. LGS müfredatını yetiştiremedi mesela veya YKS müfredatını yetiştiremedi. Ki böyle olanlar olacak mı? Olacaktır. Ne olacak o durumda? Eğer çoğu okul o müfredatı yetiştiremiyorsa ya konuları daraltacaklardır ya da arkadaşlar <clears throat> LGS'yi erteleyebilirler. Yani bir ay erteleyebilirler veya işte 15 gün 20 gün erteleyebilirler ki o müfredat tamamlansın. Çünkü biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk şunu dedi. Biz hiçbir şekilde işlemediğimiz yerden öğrencilere sormayacağız ve bu şekilde sorulmayacak dendi. O yüzden de arkadaşlar sorulacağını, yani eğer eksik olursa, yetiştirilmeyecek bir şey olursa, sıkıntı olursa tabii ya ileri atarlar ya işte konuları daraltabilirler. O şekilde bir çözüm yapabilir ama diyelim ki 10 tane okul veya 15 tane okul tamamlayamadı. Onun için bütün sistemi bozmak sıkıntı olur. Onun için ek bir çalışma yaptırılabilir. Yani bu şekilde gidilecek. Yani şunu düşünmeyin arkadaşlar. Hocam yani biz görmezsek sınavda çıkarsa karşımıza diye düşünmeyin arkadaşlar. Göreceğiniz her şeyden mesul olacaksınız. Yani göreceksiniz, elbet bir şekilde göreceksiniz onu. Şunu diyenler var. Ya işte hocam işte okula gidemiyoruz. Okulun açılması, yani okul açılır mı açılmaz mı veya açılırsa işte bu sıkıntılarımız falan durumlarımız nasıl olur, değişir mi diye çok soruyorsunuz o yönde. Arkadaşlar okulların açılması elbette tabii ki çok önemli. Okullar tabii ki önemli bizler için. Okula gitmeniz, okullardaki o eğitimi alabilmeniz, öğretmenle birebir o eğitimi alabilmeniz çok önemli arkadaşlar. O yüzden en kısa zamanda okullarınızın yani zaten herkes istiyor aslında. Mesela aileler de artık öğrencilerden <laughs> bıkmış durumdalar. Hele çalışan aileler maalesef çok sıkıntıda yaşıyorlar. Çünkü çalışıyorsun, işe gidiyorsun, öğrenciyi yani işte evladını yalnız bırakıyorsun. İşte acaba derse giriyor mu girmiyor mu, o sıkıntı var. Yani aslında okulların açılmasını herkes istiyor. Okullar açılsın istiyoruz. Ama arkadaşlar öncelik sizin sağlığınız. Yani sağlık çok önemli. Çünkü koronaya yakalanan öğrenciler var biliyorum. Yani söylüyorlar hocam koronaya yakaladık, motivasyonum çok kötü, çalışamıyorum, 15 gün ne yapacağız, işte moralim bozuk diyenler var. Bu şekilde bile sorun yani arkadaşlar. Bütün 15 gününüz belki gidecektir yani. Ağır atlatanlar var, onlar için üzülebiliriz. Yani evet eyvallah belki size bir şey olmayacak. Yani okula gideceksiniz rahat bir şekilde, bünyeniz sağlamdır. İşte size belki bir şey olmayacak ama arkadaşınıza bulaştırıp arkadaşınız etkilenecek. Belki o sınavdan yani çalışamayacak, motivasyonu bozacak, bütün her şey gidecek.
Yani biraz da bunu düşünürsek o yüzden okulların açılmaması en güzel, yani şu anlık en güzel durumda. İnşallah en kısa zamanda açacaklar okulları. Ben onu düşünüyorum. <clears throat> Uzaktan eğitim hocam, uzaktan eğitimi nasıl verimli hale getiririz? Yani biz 8. sınıf öğrencileri olarak yani uzaktan eğitim göreceğiz belli. Yani devam edeceğiz. Bu şekilde gidecek. Biz bunu nasıl daha verimli hale getirebiliriz diye çok soru soruyorsunuz. Bu soru da çok önemli, çok değerli. Çünkü 8. sınıf öğrencileri LGS 2021 tayfa, ya 2021 güzel bir sınav olacak. Güzel bir sınav bekliyor sizi. Bu sınavda uzaktan eğitim olduğu için uzaktan eğitimi çok iyi değerlendirmek zorundayız arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bazı öğrencilerde görüyorum. Yani adam şey yapıyor, yani film izler gibi dersi izliyor. Ne önünde kağıt var, ne not alacağı bir şey var, ne kitabı açık, ne bir şey var. Öyle çok rahat bir şekilde dersi dinliyor. Uzaktan eğitimi çok ciddiye almayanlar var. Ya boş ver diyenler var. Yani arkadaşlar bizim hedefimiz var. Eyvallah, bir hedef belirledik. Bir lise, bir üniversite, güzel bir hedefimiz var. Bunu gerçekleştirmek istiyorsak, eğer bizim önümüze bir şeyler veriliyorsa onları en iyi şekilde almak zorundayız. Ya öğretmenin oturmuş sana ders anlatıyor. Evet, sıkıntılar olabiliyor, kopmalar oluyor, bir şeyler oluyor. Onda haklısınız ama ya en azından siz de, yani görevini yapmayanlar için demiyorum, görevini yapanlar için demiyorum, görevini yapmayanlar için söylüyorum. Görevinizi yapın arkadaşlar. En azından şu A4 kağıdı alın. Bir A4 kağıdı önünüzde olsun, notunuzu alın. Öğretmenin o dedikleri önemli. İşte sorular çözüyor. Hoca sana bir soru çözme mantığını öğretiyor. Hemen onu tak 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 bir böyle not al yani. Bunu bu şekilde devam ettirirsen o zaman faydasını görürsün. Öğretmenlerin de ne bileyim çözemediğin o soru varsa hemen yani WhatsApp'tan ulaşmaya çalış, bir yerden ulaşmaya çalış öğretmenine. İşte biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı hafta sonları LGS öğrencileri ve YKS öğrencileri için özel soru çözüm kanalları var ve soru çözüm saatleri oluyor, dersleri oluyor mesela. Onlara kesinlikle ama kesinlikle katılın. Yani katılmanızı istiyorum çünkü o yeni nesil sorularının çözüm mantığını anlayabilmeniz gerçekten biraz zaman alacaktır. Ya öğretmenleriniz de uzaktan eğitimde yani yetiştiremiyorlar. Gerçekten yeni nesil soru çözmekte biraz böyle sıkıntılar çekiyorlar. Temel sorular çözüyorlar genelde. Bu da sizi çok fazla üst seviyeye çıkartamıyor. O yüzden sizler de ek olarak o dersleri dinlerseniz çok faydalı olacaktır. Tabi bizler de yeni nesil sorular çözüyoruz, denemeler yapıyoruz. Onları da o şekilde takip ederseniz çok faydasını görürsünüz. Evet, <clears throat> yani bu yönde dezavantajlarınız da var, avantajlarınız da var arkadaşlar. Biz dezavantajlarımızı çok fazla düşünmeyeceğiz. Evet var ama bizim için önemli olan avantajlar. Avantajları ne kadar iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Evdesiniz, bütün gün evdesiniz. Güzel bir plan yapabilirsin. Uzaktan eğitim derslerin bellidir. Hepsinin planını yap. İşte bu saatte şu var. Aralarda lütfen ama lütfen her zaman bunu söylüyorum. Çıkın, hava alın. Şu bilgisayarın başında araları geçirmeyin arkadaşlar. Lütfen ama lütfen.
Bunu sizden rica ediyorum. Beni eğer seviyorsanız, bana değer veriyorsanız bunu bu şekilde yapın. Çünkü biliyorum oturuyorsun 10 dakika ara var. Oturup bilgisayarda video izliyorsun veya işte bir şeylere giriyorsun. Telefondan Instagram'a bakıyorsun. Bir nefes al. Bu dinlenme değildir. Nefes alman, dinlenmen, hava alman sana daha faydalı olacaktır. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat edeceğiz ve uzaktan eğitimde bu şekilde verimli hale getireceğiz inşallah. Ben her zaman yanınızdayım. Yanınızda da olmaya devam edeceğim. Yani İnşallah sonuna kadar devam edeceğiz. Sonuna kadar koşturacağız. Sizler de bizlere destek olun arkadaşlar. Yanımızda olun. Biliyorum zaten yanımızdasınız. Ben elimden geldiğinin fazlasını yapacağım. Yapmaya da devam edeceğim. İnşallah o istediğiniz o liselere inşallah gideceksinizdir. Ve oradan Hasan Hocam selamlar deyip bana selamlar yollayacaksınız. Geçen sene bunu çok konuşuyorduk. Arkadaşlar kazanacağız. Okula gidip bana işte mesaj atacaksınız, fotoğrafını çekeceksiniz. Ama okula gidemediler arkadaşlar. Maalesef birinci dönem okul bitti. 9'lar daha gidemedi okula. <clears throat> İnşallah sizde de böyle bir şey olmaz da direkt gidersiniz okullarınıza. O şekilde arkadaşlarınızla tanışırsınız. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Benim için çok değerlisiniz. Benim için çok önemlisiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.